Sis yerden oynadı Kamil. Kamil'den pas Kimpioka ceza alanında. Kimpioka çekti topu. Kimpioka destek bekledi. Feyzi tekrar Kimpioka çevirdi içeri. Ters bir dokunuş. Top çizgi üstünden dönüyor ancak yardımcı hakem orta noktaya doğru koşuyor. üç bir oldu durum. Selim Ay orada topa temasta bulunan oyuncu. Yardımcı hakem orta noktaya doğru hareketlendi. Pozisyon yeniden görüntüye geliyor. Kimpioka içeri çevirdi. Selim'in ters vuruşu. Pozisyon farklı açılardan ekrana geliyor. Top çizgiyi geçiyor. Durum üç bir. Selim Ay'ın kendi kalesine attığı golle Sivasspor seksen yedinci dakikada farkı ikiye çıkarıyor. Tecrübeli oyuncu için çok şanssız bir an. Kenardan da çok fazla itiraz oldu pozisyona.